Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen günlerde açtığımız bir fake'imiz vardı. Şimdi videodan video kasıyorum biliyorsunuz. İki tane fotoğraf paylaştım. Yavaş gidiyoruz. Videodan videoya kastığım için hani sizlerle beraber kasmak istiyorum. O yüzden şöyle bakıyoruz. Güzel. Mesajları yığılmış durumda. Şimdi birazcık bir tayfa topladıktan sonra geri kalan işimiz ana sayfayı araştırarak insanları bulmak. Şimdi geri şöyle bakalım. Bakalım bakalım. Düzgün bir pek bir insan yok. O yüzden ben yine şeyden kasıyorum. Bu arada bana bir Discord'dan anlayan adam lazım arkadaşlar. Bu arada hashtagleri görüyorsunuz. Oğlum ters bir şey çıkmasın ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bunu yapmak istemiyorum ama ilk başta bu işe bir girmemiz lazım. Yani ilk başta kemik kitleyi oluşturmak için bu şekilde taglardan kasmak lazım. Yoksa olmuyor. Ay, taglarda da sıkıntı var herhalde. Bana Discord'dan anlayan bir adam lazım. Yorumlara yazsın, böyle Discord'dan anlayan birisi varsa Discord kurmayı düşünüyorum. Orada olacağım akşamları. Gelen sorulara herkes gelecek. Cevaplayacağız. Bu şekilde ilerlemeye çalışacağız. Ne yaptığımı görüyorsunuz. Bakın istekleri gördünüz ya. Mesela kabul edilmemiş. Onları iptal ediyoruz kardeşlerim. Yoksa bana yeriz. Çünkü Instagram'da gerçekten bayağıdır yoktum. Bayağı bir zorlaşmış yani. Kasmak gerçekten hani ne bileyim sanat istiyor ya. Bu videoyu biraz da Discord'u söylemek için açtım. Yanlış anlamayın. Hep aynı şeyler yapıyorsun demeyin. Çünkü bu böyle ilerleyecek bir süre. Hep aynı şeyleri yapmam lazım. Bunun yolu bir yani. Bir tane yolu var. Tamam, herkes biliyorsa yapsınlar abi. Yani ben illa hani sesim için bile beni dinleyip izleyen adam var yani. Onlara da illaki hani bizi izleyip de kasın demiyoruz. Bunlar yapılacak yani. Sonradan ilerletince biliyorsunuz ben eskiden yapıp yapıp kasıp kasıp satardım. Bilmiyorum bu fake ne yaparım. Birinize veririm ya, satmam artık. Şöyle.
İyi gidiyoruz. Hani hiç yoktan iyidir. Ufaktan şöyle şey yaparken benim metodum budur. Bir yandan kazıp bir yandan dur, bunları yeni takip etmişizdir. Şöyle aşağılara inip şunlardan yapmak lazım. Discord güzel olacak. Discord'da herkesi beklerim. Buyurun gelin. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, bu ne lan? İstanbul Bayan. <laughs> Ay, ay. Discord'da muhabbet ederiz. Sorular sorarsınız. Bildiğimiz kadar cevaplamaya çalışırız. Eski kurtlardanız ama hala bilgimiz var arkadaşlar yani. Eskiden biliyorsunuz hepsini yaptım ben yani. Çoğunuz kızdı bana ama sen kasma yapıyordun. Çalmadan olsun, hacklemeden olsun. Ne diyeyim. Kali Linux kullanıp DDoS olsun. Ne bileyim site banlama olsun. Hepsini yaptım zamanında. Ha, şimdi iyice değişmiştir sistem, bilemiyorum ama bildiğimiz kadar ufak tefek yardımcı oluruz. Biliyorsunuz Tüpçü Fikret'i 8 defa açıp kapanmıştı. 8'ini de açmıştım. Şu anda hala açık. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Discord'u söylemek için bu videoyu atmak istedim. Bana bir Discord'dan anlayan adam lazım. Varsa yorumlara yazsın.